Hayat buna değmez. Ne?
Ölülerle konuşma gücüne mi sahipsin?
İlginç.
Ama kahve hayaletiyle konuşursanız dikkatli olun. Siz de bir hayalet olursunuz.
Bu biraz ürkütücü ama ölülerle konuşmak eğlenceli geliyor.
Bacon.
Aman tanrım. Eğer kahve hayaleti ise dikkat et. Ben süper güçlü bir pastırım.
Aklını mı kaçırdın evlat?
Ah, sen misin anne?
Zoomy'nin babası öldü. Ona destek olmalısın.
Ne oldu kanka?
Babam bir deniz canavarı yüzünden öldü. Onu gerçekten çok seviyordum Bacon.
Zoomy, onu çok sevdiğimi söyle.
Baban seni çok sevdiğini söylüyor Zoomy.
Sağ ol Bacon. Buna gerçekten ihtiyacım vardı.
Bu güç aslında bayağı havalı.
Bu oyunda ilk pastırma bendim.
Beni korkuttun ama bu harika. İlk pastırmayla tanışmak.
Ölmeden önce kafede bir ejder meyvesi bıraktım. Onu alabilir ve saklayabilirsin.
Oraya doğru gidiyorum. Vay be, hala burada. En kolay meyve.
Bu meyve iyi mi?
Tabii ki. Yalnızca kanal üyeleri için özel emojilerimden daha iyi değil. Bekle. Sen kimsin?
Kahve hayalet.
Ne? Beğen ya da uyurken ayaklarını yakalayacağım.